Herkese merhabalar. Piramit ve konu konuğumuzla beraberiz Tonguç Ermem. Piramidi ve koniyi beraber seninle işleyeceğiz ve bunların yanal alanları, yüzey alanları, aynı zamanda işte taban alanları nedir beraber bakacağız. Bak koni aslında bir çeşit piramit. Piramitler neydi? Prizmalardan farklı olarak üzerine oturamıyorduk ama prizmaların üzerine ne yapıyorduk evladım benim?
Oturabiliyorduk hocam.
Harikasın. Dolayısıyla temel fark bu. Piramitlerin aslında tek bir noktaları var yukarıda ama prizmaların yine alt taban gibi aynı alanları vardı. Ve senle beraber konide silindirin piramit hali şeklinde öğreneceğiz Tonguç evladım benim. Hemen o zaman konumuza başlayalım. Bak piramitler deyince aklımıza ne geliyor?
Mısır.
Harikasın. Mısır. Gerçekten de Mısır'da piramitlerin işte bu Mısırlılar tarafından yapılmış piramitlerin ne olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Bir kere dik piramidin temel elemanları ve açınımı, dik koninin temel elemanları ve açınımına beraber bakacağız. Hatta hemen sana göstermek istiyorum. Bak piramit dediğimiz şey, ben bu tabanı bir kare şeklinde gördüğün gibi buralarda üçgenler şeklinde bulunuyor ve ben bunu açtığım zaman Tonguç Elhan benim açınımı şöyle oluyor bak dikkat et. Bir tane kare, dört tane etrafında üçgen var şeklinde görebilirsin. Aynı şekilde koniyi açtığımız zaman çok garip bir şekil çıkıyor gerçekten de. Hemen bunu açtığımız zaman böyle koniyi açtığımız zaman bak ne çıktı? Bir tane böyle bir daire dilimi çıktı. Bir tane de tam daire çıktı. Bu da koninin açılımı. Senle beraber bunların nasıl hesaplandığına çok fazla girmeden ama yine de bunun nasıl ne olduğunu beraber öğreneceğiz diyorum. Ve burada öğrenmemiz gereken bazı kavramlar var. Mesela piramidin tabanı bir kareyken koninin tabanı bir daire olmak zorunda. Çok önemli. Tabanın ne olduğuna bakacağız. Yüksekliğe bakacağız. Buradaki yükseklik birazcık daha farklı. Çünkü bunla, buradaki şekiller birazcık daha üç boyutlu şekiller ve gerçekten de yükseklik normal bildiğimiz yükseklikten farklı. Yan yüzüne bakacağız. Mesela bu piramidin yan yüzünün dört tane üçgen olduğunu ve koninin yan yüzünün de aslında bir daire dilimi olduğuna bakacağız. Ve ayrıt kavramı, ana doğru kavramına bakacağız. Bir koninin ana doğrusu kavramı var. Bu da çok önemli. Şöyle bir koni çizdiğim zaman, yani şöyle bir koniyi oluşturduğum zaman bu ana doğrusu, ana doğrusu şu çizgi Tonguç Erhan. Yani şuradaki çizgiye L ana doğrusu diyoruz ve bunun nasıl hesaplanabileceğini ve buradan yola çıkarak neyi bulabileceğimize beraber bakacağız. Bu arada L G S son virajda hazırlık için dershane kayıtlarımız hala devam ediyor. Son viraj dershaneye şimdiden kaydolabilirsin. Burada Tonguç Akademi konusunda detaylı bilgi var. Tonguç Akademi, bu arada hemen şunu söylemek istiyorum sana. Burada gördüğün gibi L G S tam beş yüz kitabımızda çıkmış soruların analiziyle beraber hangi konudan hangi soru çıkmış ve bu soruların gelme şekilleri nasıldır diyerek çok güzel bir kitap hazırladık senin için. Son düzlük kitabımız aslında bu. Bir de deneme çözmelisin. Deneme çözmeden sınava asla girmemelisin. Burada yaparken de sözel ve sayısal detaylı analizlerle hangi konuda eksik olduğunu bulmalısın mutlaka diyorum. Hadi bakalım o zaman dersimiz başlasın.
Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sunar.
Dersimize başlayalım. Şimdi bir kere burada gördüğün gibi bir piramit resmi var. Buna neden piramit diyoruz ve buna neden dik piramit diyoruz? Çünkü yüksekliği aslında tabanına dik inen şekillere biz dik piramit diyoruz. Şimdi burası yüksekliği aslında. Piramidin yüksekliği tam uçtaki tepe noktasından en e, sivri noktası, yani şurası tepe noktası aslında ve burası da tabanı. Tabanı hangi şekil bunun evladım benim? Aslında bir kare değil mi? Bu kare olduğu için aslında tepesinden bu kareye inen dik çizgiye biz ne diyoruz? Yükseklik adını veriyoruz. Hemen buraya yazıyorum. Bu e, şeyin, piramidin yüksekliğini burada göstermiş olduk. Şimdi bir de bunun tabanı var. Tabanı dediğimiz şey bu kare var ya. Burası aslında şu e, şöyle üç boyutlu gösterdiğimden şöyle duruyor aslında bu şekil. Şöyle duruyor aslında bu. Bunun büyük versiyonunu görüyorsun. Buna biz taban diyoruz ve aslında bu şeklin şu kenarları da şu kenarları da aslında taban ayrıtı olarak adlandırılıyor. Yani şurası tabanıysa şunların her birisi taban ayrıtı. bir, iki, üç, dört tane taban ayrıtı var burada gördüğün gibi. Peki aynı zamanda şurada da bir yan yüz var aslında. Şu şeklin burası bir yan yüz olarak adlandırılıyor. Ve burada gördüğümüz gibi bir, iki, üç, dört tane yan yüz var aslında. Piramitler zaten Mısır'daki piramitlerde bu şekilde mutlaka izle belgesellerini çok havalı. Aynı zamanda bu yan yüzün, bu yan yüzün şu üçgenine bakarsak eğer, sadece bu üçgene odaklan. Bu üçgenin tepe noktasından aşağı doğru yan yüz ayrıtına, yani taban ayrıtına inilen dikmeye de biz yan yüz yüksekliği diyoruz. Zaten dikme dediğimiz şey diklik yükseklikle bağlantılı. Aman dikkat et diyorum. Ve burası kaç derece?
doksan derece hocam.
Harikasın, doksan derece. Bravo diyorum sana. O zaman burasını da doksan derece. Zaten yükseklik dediğim şey dik olur, yani doksan derece olur diyoruz. Bunları ihmal etmeyeceğiz diyorum ve hadi bakalım o zaman şimdi seninle beraber piramitlerin özelliklerine. Şimdi Tonguç Elami, bir böyle bir piramit var. Böyle piramit var. Ve aynı zamanda hatta şöyle dağıtmayalım. Şu açılımla gelmedik daha, açılımı birazdan göstereceğim sana. Böyle bir piramit var. Bir de Tonguç Elami şöyle bir piramit var. Şimdi bununla bunun temel farkı, dikkat ettiysen bunun tabanı kare şeklinde ama bunun tabanı üçgen şeklinde. Buna biz kare piramit diyoruz. Buna da üçgen piramit diyoruz. Eğer beşgen olsaydı beşgen piramit diyecektim. Dolayısıyla piramitler tabanlarına göre adlandırılır. Tabanlarına göre adlandırılırlar. Peki üçgen dik piramit dedik buna. Buna kare dik piramit diyoruz bu arada. Neden dik hepsi? Çünkü hepsinin tepe noktasından aşağı üçgenine çizdiğim E, şey, dik yükseklik dik olmak zorunda diyoruz. Buna da üçgen dik piramit diyoruz. Şimdi bunların köşe sayısına bakalım. Şimdi hemen bakalım. Burada tepe noktası zaten bir köşe. Burada iki var. Burada üç var. Burada dört var. E başka var mı evladım benim? Yok. Dolayısıyla bunun kaç tane köşesi varmış?
Dört tane hocam.
Harikasın. Dört tane. Bravo diyorum sana, bunu yazdık. Şimdi yüz sayısına bakalım. Yüz sayısına bakalım. Şimdi burada bir yüz var. Yan yüz. İkinci yüz var. Üçüncü yüz var. Üç tane yan yüz var. Bir de bunun altında tabanı var. Dolayısıyla kaç tane yüz varmış?
Dört.
Harikasın. Dört tane yan yüz varmış. Ve tabanı da aslında, hatta sonra göstereyim sana. Bak şöyle. Tabanı burası bunun. Burası tabanı. Burası tabanı. Ve yan yüzlerini göstereyim sana. Bak mesela şurası bize bakan yan yüzü. Pembiş. Bak burası bize bakan yan yüzü. Mesela sol tarafa bakan yan yüzünü gösterdim hemen. Sol tarafa bakan yan yüzü de onu da yeşille gösterdim. Şurası da sol tarafa bakan yan yüzü. Bir de bunun arka tarafında var. O arka tarafında gösteremem şu anda çünkü bayağı karıştı şekil. Şimdi dolayısıyla bunun ayrıt sayısına baktığım zaman nasıl sayalım? Bu üçgende mesela bir, iki, üç tane var. Dolayısıyla her bir üçgende üç tane var. Dikkat edin. Ama aynı şeyleri bir daha saymayacağım. İlk başta o yüzden şöyle bakıyorum. Diyorum ki şu anda gördüğüm şekilde bir, iki, üç tane yukarıdan aşağı, tepeden aşağı doğru iniyor. Tepeden başlıyorum. bir, iki, üç tane aşağı doğru indi. Bir de alt tabanına bakıyorum. Yine üçgen olduğu için üç tane var. Ya alt tabanıyla tepeden aşağı doğru inenleri sayıyorum. üç artı üç toplam, harikasın, altı tane de ayrıt sayımız var diyorum.
Altı tane.
Bravo diyorum sana. Şimdi altı tane ayrıt sayımızı yazdık. Şimdi kare dik piramide bakalım. Şimdi kare dik piramitte tabanı zaten bir kare demiştik. Şimdi köşe sayısına bakalım. Şimdi köşelerinde tepe noktası var. bir, iki, üç, dört ve beş. O zaman bundan daha fazla köşe yok zaten. Burada beş tane köşe var. Kaç tane yüz var sayalım. bir, iki, üç, dört tane yan yüz var ve altında o zaman harikasın.
Beş tane.
beş tane yüz sayısı var. Başka yok zaten. Bir tabanı var. Bir de dört tane de yan yüzü var. Dikkat edelim. Ayrıt sayısına bakalım. Ayrıt sayısı da ne demiştik? Tabanını sayalım. bir, iki, üç, dört. Bir de bunun tepesinden aşağı doğru inenler. bir, iki, üç, dört. dört artı dört sekiz tane de ayrıt sayımız var diyoruz. Peki beşgen dik piramide bakalım şimdi. Beşgen dik piramide de aslında tabanı beşgen olmak zorunda. Yani şurası bak bir, iki, üç, dört, beş diyoruz ve burası taban olarak beşgen şeklinde. Ve burada hatta şöyle bir şey yapalım. Şöyle bu da aşağı doğru iniyor. Aslında buradan buluşuyorlar ve köşe sayımıza bakalım. Yukarıda tepe var. Aşağıda da bir, iki, üç, dört, beş tane var. O zaman beş artı bir altı tane köşe var. Şimdi dikkat et. Kare dik piramitte beş tane var. Çünkü bir de tepe noktasını alıyorsun karenin yanında. Üçgen dik piramitte dört tane var. Üçgenin üç tane köşesi bir de tepe noktasını alıyorsun. Burada aynı şekilde beşgenin beş tane köşesi bir de tepe noktasını alıyorsun. altı tane köşe var.
Yüz sayısına baktığımız zaman bunun aslında beş tane kenarı olduğu için beş tane yan yüzü var ve alt taraf var, beş artı birden altı diyoruz. Yani bak bu e, aslında üç artı bir. Bu da üç artı bir. E, bu dört artı bir. Aslında bu da dört artı bir. Bu beş artı bir. Aslında bu da beş artı bir. Dolayısıyla ne yapıyormuşuz? Piramitlerde bir ekliyoruz aslında. Beşgen dik piramit ise beş artı bir. Kare dik piramit ise dört artı bir gibi ekliyoruz. Ayrıt sayısında ise şunu yapıyoruz. Tabanın ayrıtları zaten beş taneydi. beş artı bir de üst taraftan aşağı doğru inenler her bir köşeye indiği için beş artı beş, yani toplamda on tane ayrıt var. Bu neydi? dört artı dörttü. Bu neydi? üç artı üçtü. Dolayısıyla bu şekilde kısa yoldan hesaplamalar yapabiliriz diyoruz. Şimdi geldik artık açınımlarına. Şimdi kare dik piramide baktığımız zaman Tonguç Evladım aslında bir açınımı vardır. Ne demek açınımı? Ben bu şekli, ben bu şekli açtığım zaman, hatta açalım seninle beraber. Şunu kaldıralım, çıkartalım. Şöyle şuna şeyi zaten. Bunu böyle açıyorum. Hop, hop, hop. İşte bu şekilde bir şekil çıkıyor diyoruz. Yani burada bir kare var. Burada da bir, iki, üç, dört tane üçgen var. Hatta şöyle gösterebilirim. dört tane üçgen var. Dolayısıyla bizim bildiğimiz şey aslında bunun taban olduğu, bunların da yan yüzleri olduğu. dört tane yan yüzü bu şekilde koyuyoruz. Peki o zaman ben bunu tekrar buraya sıkıştırdığım zaman zaten e, piramidimizi elde etmiş olacağım. Böyle. Aslında piramidimiz buydu. Bunu açtığım zaman demek ki bu şekilde geliyoruz. Peki buraya dikkat edelim. Şimdi ben burada, ben burada açmadan önce tabanımızın kenarları altı altı ise o zaman bu kare de altı altıdır. altı altı altıdır. Aynı zamanda bu yan yüzün, yan yüzün bir e, ayrıtı, yan yüz ayrıtı beş santimetre ise e, burası da beştir. E, o zaman burası da beştir. O zaman burası da beştir. Bak çünkü bunların hepsi birbirleriyle ne yapıyorlar? E, kavuşuyorlar. Yani aslında bunlar birbirlerine dokunuyorlar. Ve dokundukları zaman birbirleriyle aslında temas halinde olabilmesi için aynı uzunlukta olması gerekiyor. O zaman ben bunu böyle açtığım zaman burası beş ise burası da beş, burası da beş, burası da beş, burası da beş. Hepsi beş olmak zorunda. Yan yüzlerin hepsinin bu şekilde olması gerekiyor. Burada önemli bir şey var. Yan yüz yüksekliği denilen bir şey var. O da şu. Ben buradan böyle dikinersem eğer burası altı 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 diye hepsi. Burası üç üç diye ayrılmaz mı?
Evet, ayrılır hocam.
Harikasın. Evet ayrılır. Dolayısıyla burası dikse burası üç dört beş üçgen olur. Bu işte bu dört yan yüz yüksekliği olur. Yan yüz yüksekliği olur. Bu da aklının bir köşesinde kalsın. Çünkü birazdan yapacağız. Yani şuradan şöyle bir çizgi çizdiğim zaman aslında bunu böyle kapattığım anda, kapattığım anda yan yüzün yüksekliğinden bahsediyorum diyoruz. Peki Geldik şimdi de e, üçgen piramide. Üçgen piramidi açmaya çalışalım. Üçgen piramidi hemen açıyoruz seninle beraber. Kaç tane ayrıtı vardı bunun evladım benim?
Altı tane.
Harikasın. altı tane ayrıtı vardı. altı tane ayrıtı vardı. Bravo diyorum sana. Dolayısıyla bu altı tane ayrıtı bir, iki, üç, bir de alt tarafta üçgenin. Hadi bakalım seninle beraber bir açalım bakalım. Şimdi şöyle bunu birazcık bantlamışız. Birazcık şey dağılıyor diye herhalde. Evet, açtığımız zaman, açtığımız zaman şöyle bir şekil çıkıyor. Şöyle bir şekil çıktıktan sonra bunu böyle açtığım zaman aman Allah'ım burada bir bir, iki, üç, dört tane üçgen çıktı. Çünkü tabanı var, bir de yanında üç tane yan yüzü var. Dolayısıyla dört tane üçgen çıktı diyoruz. Bunlar yan yüzler, bu da tabanı diyoruz. Ve dikkat edelim, bunlar birbirleriyle böyle öpüşecekleri için, ya kavuşacakları için aslında ne oluyor? Bunların birbirine eşit olması gerekiyor. Yani şurası mesela diyelim ki e, burası altı diyelim, altı diyelim, altı diyelim. Burası beş diyelim, beş diyelim, beş diyelim. O zaman bunların hepsi beş olmak zorunda. beş, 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 beş diyelim. Burası da altı, altı, altı olmak zorunda diye düşünebilirsin diyoruz. Ve hadi bakalım o zaman şimdi seninle beraber yeni bir soru tipimize. Bu da önemli. Taban ayrıtı uzunluğu altı santimetre olan yan ayrıtı uzunluğu sekiz santimetre olan beşgen dik piramidin ayrıt uzunlukları toplamı kaç demiş. Şimdi beşgen dik piramit demiş. Şimdi beşgen dik piramitte bir beşgen olacak. Şöyle bir tane beşgen çizeyim seninle. Hop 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 şöyle bir beşgen çizdik. Sonrasında bunun piramit olabilmesi için yukarıda bir tepe noktası lazım. Bununla bütün e, şeylerin birleşmesi gerekiyor. Zaten piramidin temel özelliği ortada yukarıda sivri bir çizim. Yani üzerine oturamıyoruz hatırlıyorsan. Dolayısıyla bu şekle göre taban ayrıtı uzunluğu beş, altıymış, özür dilerim. altıymış. Dolayısıyla altı santimetre ama dikkat edelim, bu, bunu da ekleyelim buraya, düzgün beşgen dik piramit. Yani burası altı ise burası da altı, burası da altı, burası da altı, burası da altı. Dolayısıyla taban ayrıtlarının uzunlukları toplamı altı kere beşten otuz santimetre. Peki yukarıya doğru e, yan ayrıtın uzunluğu da kaçmış? sekizmiş. O zaman burası sekiz, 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 sekiz. beş tane de sekiz var burada. sekiz kere beşte kırk ve bunların hepsini topladığımız zaman yetmiş santimetre cevabımızı bulmuş olduk diyoruz. Peki geldik Johannesburg dedirten soru.
Johannesburg.
Evet, Johannesburg, e, bravo diyorum sana, gerçekten de güzel söylüyorsun. Johannesburg aslında Güney Afrika'nın bir şehri. Şimdi gerçekten yok artık Johannesburg diyorsun, yani zor bir soru gibi geliyor. Bakalım. Şekilde verilen kare piramidin taban ayrıtının uzunluğu on iki santimetreymiş. Kare piramit varmış. Burası on ikiymiş. O zaman burası on ikidir. E burası on ikidir. Burası on ikidir. Tamam. Kare olduğuna göre bütün kenarlar birbirine eşit. Tamam. Yan yüz yüksekliği on santimetre. Yani şurası, hayda nasıl bir şekliymiş bu ya? Şurası, şuradan şurası yan yüz yüksekliği on santimetreymiş. Wow, tamam.
E, bu piramidin yüksekliği kaçtır demiş. E, yüksekliği nasıldı? Aslında yüksekliği bu tepe noktasından aşağı böyle tam ortasına dik inen şekilde. Yani bu piramidin yüksekliğiydi. Şimdi ben bunu bulmak istiyorum. Ama bunu bulabilmek için şöyle bir çizgi çiziyorum. Ve bu tam ortasına denk geliyor bunun. Tam ortasına denk gelince burası altı altı diye ayrılıyor. Şimdi altı altı diye ayrıldı, tamam. Aynı zamanda şu, şu uzunluğu biliyor muyum? Bilebilirim. Çünkü aslında aynı şekilde bu da bu da bunu altı altı diye ayırıyor. Burası altı ise burası da altı oluyor. O zaman şu mesafeyi biliyorum. Şimdi şurayı soruyor bana. Burada bir üçgen var Tonguç evladım benim. Bak dikkat. Şöyle üç boyutlu düşün birazcık. İçinde e, bir dik piramidin içinde bir üçgen. Yani bir tabaka gibi düşün. Burada şu üçgene bakıyoruz. Şu üçgeni alıp büyütüyorum buraya. Şu pembiş kenar. Burası dikmiş. Sonra bu. Sonra bir de şuradaki on santimetre. Bak şu üçgeni aldım buraya büyüttüm. Bu sarı üçgeni. İçinden dilim kestim gibi düşün. on, burası altı. Şu yüksekliği soruyor. Bana burayı zaten H'yi soruyor. E burada Pisagor yok mu? Var. Dolayısıyla altı bilmem ne on üçgeni, altı sekiz on üçgeni, o zaman yüksekliğimizin sekiz santimetre olduğunu Pisagor yaparak da bulabiliriz bu arada. Bu şekilde hesaplamış olduk diyoruz. E, piramidin yüksekliği. Bu yan yüz yüksekliği de, bu da piramidin yüksekliği. İkisi birbirinden farklı şeyler. Bu dik üçgeni görmeyi çok iyi anlamamız gerekiyor diyoruz ve hemen yeni nesil bir sorumuz var. Yukarıda açılımı verilen kare dik piramit aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sormuş bize. Dikkat edelim, bu kare dik piramitte burası aslında taban Tonguç evladım benim. Burası taban. Bu tabanı burada göremiyoruz hiçbir şıkta. Ama yanlarını görebiliyoruz. Yan yüzlere bak. Böyle bir bayrak gibi iki tarafı farklı renkte var. Burada iki tarafı farklı renkte var. Bir üst ve altı farklı renkte var. Burada e, üst alt boş ama ortası şeritli var. Şimdi ben burada üst alt boş ortası şeritliyi gördüm. Yani şu yüzden bahsediyoruz. Bunun yanında da bu kapanınca şöyle bakalım olaya. Şimdi burası şöyle. Bu kapandığı anda, kapandığı anda e, hatta şöyle yapalım, şöyle yapalım. Bak bunda da e, bu şekilde var. Bu kapandığı anda aslında, aslında ne oluyor? Yan yana geliyor bu iki yüz. Bu iki yüz de yan yana geliyor. Örtüşüyorlar. Hatta şöyle senin için bunun şeklini de yaptım. Şöyle bakalım olaya. Şöyle. Bunu ben kapattığım anda aslında şöyle bir şey oluyor. Şimdi bu buradaysa, bu buradaysa bak bu varmış. Devam ediyorum. Aynı şekilde bu buradaysa bunun yanında Şöyle bakalım olaya. Bunun yanında bu mesela buna benziyor. Bununla bu varmış demek ki. Harikasın. Bu ikisi de var. Şimdi buraya bakalım. Şimdi burada ise ya kardeşim şöyle bir şekil var. Bakıyorum. Şöyle bir şekil var. Yok sanki burada. Bir de bunun yanında bir tane daha çizgili var. Yanında çizgi, bu dikeyin yanında hep yatay var bak. Ama dikkat et, dikeyin yanında şerit var mesela. Bu böyle bir şey yok. Bulamadım ama şuna bakalım. Şu var mı? Evet var gibi. Bunun yanında bu var. Evet doğru. Bak bu birbirine aynı. Dolayısıyla cevabımızın C olduğunu söyleyebiliriz. Görsel yetenek gerektiriyor. Burada şunu unutma. Şunla şu yan yana gelemiyor hiçbir zaman. Çünkü bu bununla öpüşüyor, bu bununla öpüşüyor, bu bununla öpüşüyor. Dolayısıyla yan yana geliyorlar. Dolayısıyla bu bir şekilde oluşamıyor diyoruz. Ve hemen geldik konimize. Şimdi konimizi aldık elimize. Konimiz dediğimiz şey aslında yukarı sivri olan ve aşağısı bir silindir gibi yuvarlak daire olan bir şekilden bahsediyoruz. Şimdi bu koni mesela işte hunilerde, işte arabaların benzinlerini doldurmak için kullanılan hunilerde ve benzeri çok kullanılıyor. Ee, ve aynı zamanda birçok jet motorunda ve benzeri bu şekli görebiliyoruz. Şimdi buraya bakıyoruz. Aşağısı bir daire olacak. Tabanı bir daire olacak. Buna taban diyelim. Tabanlı olmak zorunda, bir daire olmak zorunda. Ve bu da aslında şu yarıçapsa bu tabanın yarıçapı. Taban yarıçapı diyoruz. Hatta tabanı senin için böyle bir pembişe boyayayım. Şu tabandır aslında. Bu tabanın tepe noktasından yine üzerine oturamadığımız bir şekilde bu. Buradan tepe noktasına indirdiğimiz yüksekliğine biz cismin yüksekliği diyoruz. Yani bu üç boyutlu cismin yüksekliği diyoruz. Aynı zamanda tepe noktasından tabanın kenarına çizilen çizgiye ise bu koninin ana doğrusu diyoruz. Ana doğru kavramı çok önemli ve ne harfiyle gösteriyoruz bunu?
L harfi.
Harikasın. L harfiyle gösteriyoruz. Bravo diyorum sana. L harfini de buradan söylemiş olduk. Şimdi geldik e, koniyi açtığımız zaman ne olur? Gel seninle beraber açalım. Bak böyle bu şekilleri otomatik uzaydan NASA'dan getirdik. Bunları bak bu koni aslında. Şimdi ben bu koniyi açtığım zaman ne oluyor? Şöyle açıyorum. Hop. Şöyle bir şekil çıkıyor. Aslında bir dairemiz var burada. Bu dairemizin yanında bir de burada bir daire dilimi var aslında. Yani şöyle bir şekil çıkıyor. Resmen e, şey gibi. E, yelpaze gibi oldu gerçekten de. Şimdi dolayısıyla burada bir dairemiz var. Bu dairemiz var. Bu da yukarıda da yan yüzü dediğimiz şeyin açılımında. Şimdi burası tabanıydı. Burası tabanıydı. Daireydi. Bu taban. Bir de yan yüz dediğimiz şey, yan yüzün açılımı ise bir daire dilimi.
dilimi. Ne daire dilimi? Mesela bu böyle yukarıdan böyle bir daireye benziyorsun değil mi? Şu koskoca bir dairenin bir dilimi aslında, bir parçası böyle daire tamamlanabilirdi burada. Dolayısıyla buna da biz daire dilimi diyoruz yan yüz açılımında. Şimdi gel seninle beraber belki detaylara girelim. Taban çapının ve yüksekliğinin uzunluğu sekiz santimetre olan taban çapının demiş, dikkat edelim. Taban çapı nedir? Bu burası merkezi ise bu dairenin, bu dairenin merkezi ise böyle tabii biraz yatay düşünmemiz gerekiyor. Şurasının hepsi sekiz santimetre. O zaman yarı çapı kaçtır? dört santimetrede diyoruz. Yarı çapı dört santimetre. Şurası dört santimetre. Tamam. Ee, ve yüksekliğin uzunluğu. Yüksekliği de neresi? Aslında şu tepe noktasından aşağı doğru dikindiğim zaman tam ortasına geliyor dairenin. Ve burası sekiz santimetreymiş. Bize diyor ki ana doğrusunun uzunluğu, yani buradaki uzunluğu L'yi soruyor bize. Ne yapacağız? Dikkat edelim. Burada bir üçgen var ve dik üçgen bu. Bu dik üçgen aslında Pisagor'u getiriyor bize. dördün karesi artı sekizin karesi eşittir L'nin karesi diyorum. on altı artı altmış dört eşittir L'nin karesi diyorum. seksen eşittir L'nin karesi diyorum. L eşittir e, seksen karekök seksen desek on altı çarpı beş olsa dört karekök beş şeklinde cevabımızı bulmuş olduk. O zaman ana doğrusu dört karekök beşmiş diyoruz. Şimdi geldik koninin olası açılımlarına. İlla koni benim demin gösterdiğim gibi böyle bir daire dilimi olmak zorunda değil. Yani şöyle olmak zorunda değil. Şöyle de olabiliyor. Çok daha büyük bir daire dilimi olabiliyor veya daha da büyük daire dilimi olabiliyor. Yarım daire de olabiliyor ve benzeri. Yani daire dilimi dediğim şey yarım daire de olabilir. Daha küçük bir otuz derecelik bir daire dilimi de olabilir. Mesela burası otuz derece olabilir. Burası yüz seksen derece olabilir. Burası da iki yüz kırk derece olabilir mesela. Bunların her birisi aslında koninin e, merkez açısı dediğimiz kavramlar. Merkez açısı büyük veya küçük olabilir. Şimdi bu merkez açısı dediğimiz şey alfa ile gösteriliyor ve bu alfanın özel bir kuralı var. O da şu Tonguç Elemim. Buradaki uzunluğu hesaplarken ben aslında şunu hesaplıyorum. Diyorum ki bu koskocaman bir daire olsaydı bu dairenin şu çember yayının uzunluğunu nasıl hesaplardım? Burada e, iki çarpı pi çarpı L, çünkü yarıçapı bu gibi olacak bu dairenin. Bu dairenin yarıçapı şurası olacak. Bu çarpı alfa bölü üç yüz altmış yapmam gerekiyor. Şu dairede e, merkez açısına göre yapmam gerekiyor. Şimdi bu aslında şu uzunluk. Bu uzunluk da şunun çevresine denk geliyor. Ya eşittir iki çarpı pi çarpı r oluyor. Bu iki pi'ler iki pi'ler zaten aynıydı. Dolayısıyla buradan şöyle bir şey çıkıyor aslında. R'nin L'ye oranı eşittir alfa bölü üç yüz altmış denilen bir formül çıkıyor. Bu formül çok e, L G S'de çıkmıyor ama yine de test kitaplarımızda çıkıyor. O yüzden bileceğiz. O zaman küçük yarıçap bölü büyük yarıçap eşittir. Buradaki merkez açı bölü toplam üç yüz altmış derece ilişkimiz var diyoruz. Mesela bir tane soru. T B eşittir dokuz santimetre demiş. Burası dokuz santimetre demiş. Taban yarıçapımız dört santimetre demiş. Tamam. E, koninin açılımı yanında verilmişti. Alfa açısının ölçüsü. Şimdi diyor ki Küçük yarıçap dört bölü büyük yarıçap, bu böyle tam olsaydı dokuz eşittir. Alfa bölü yani A bölü üç yüz altmış diyorum. Hemen buradan içler dışlar çarpımı yaparak hesabımı yapabilirim. Ve bu zaten bunun kırk katı, bu da bunun kırk katı olacak. O zaman burası e, yüz altmış derece. yüz altmış derece merkez açısının yüz altmış derece olduğunu bulmuş olduk diyoruz. Şimdi geldik yeni bir sorumuz. Şekilde ve açılımı verilen koninin yüksekliği kaç santimetredir? Şimdi merkez açısını biliyoruz. Neydi formülümüz? Alfa bölü üç yüz altmış eşittir R bölü L idi. Şimdi alfa yüz seksenmiş bölü üç yüz altmış eşittir. E, R neydi burada? Bilmiyoruz. R soru işareti. R bölü L neydi burada? Bu, bu uzunluk. Yani ana doğrusu on. O zaman bu bir bölü iki ise bu da beş olmak zorunda. O zaman burası beş santimetre. Ne soruyordu bize? Koninin yüksekliğini soruyordu. Hemen çiziyorum. Şu koniyi böyle üç boyutlu çizim senin için. Burasının yarıçapının beş santimetre olduğunu bulduk. Şimdi bana ne soruyor? Yüksekliğini soruyor. Yani burayı soruyor. Ve burada böyle bir şey vardı. Yer vardı. Dik üçgen vardı. Ve bu da L'ydi. Yani ana doğrusunun uzunluğuydu. E burada artık Pisagor yapabilirim değil mi? Buranın uzunluğunun karesi artı bunun uzunluğunun karesi H kare artı beşin karesi eşittir onun karesi diyorum. E, H kare artı yirmi beş eşittir yüz diyorum. E, ve sonrasında H kare eşittir yetmiş beş oldu. H eşittir karekök yetmiş beş oldu diyoruz. Cevabımızı beş karekök üç diye de yazabiliriz. Karekök yetmiş beş, beş karekök üçtür diyoruz ve süper bir şekilde bu dersimizde bitirdik. Tekrar söylüyorum, bunlardan çok az soru geliyor. Özellikle test kitaplarına geliyor ama L G S'de böyle soru gelme ihtimali çok düşük diyoruz. Şimdi geldik sorumuza. Bu arada hemen sana ödevini vermek istiyorum sorumuzla alakalı Tonguç'um, evladım benim. Burada tüm dersler kitabımızdan zaten matematiği neredeyse bitirdik sayılır. Burada prizmaları görmüştük, silindiri görmüştük. Şimdi de piramit ve koninin açılımları test otuzu yapmanı istiyorum. Ve Dinamo Matematik kitabımızdan da Tonguç evladım benim burada artık sonuna geldik. Son konulardayız ve prizmalar, silindirler hepsini bunu gördükten sonra piramitle alakalı test doksan dört, doksan beş piramitle alakalı ve doksan altı ve doksan yedide konuyla alakalı bunları yapmayı istiyorum. Mesela bu soru gerçekten çok ayırt edici bir soru ve buradaki soruların bazıları challenging sorular. Soru bankasındaki sorularım zaten da bayağı bir hani e, yorabilir ama yorulduğun zaman da bir iki sınavda yorulmayacaksın. Bu da başka bir kazanım. Şimdi burada piramit ve koni ile alakalı Tonguç Evladım benim piramit ve açılımı test doksan altı, koni ve açılımı test doksan yediyi yapmanı istiyorum. Mesela buradaki ayırt edici sorumuz da buradaki sorumuz dört karekök üçlü soru. Hadi bakalım o zaman ilk sorumuza başlayalım. Bir kere e, beyaz kağıttan yapılan bir dik koninin dış yüzeyinin bazı bölgeleri boyanıyor demiş. Bu dik koninin açılımı yapıldıktan sonra dış yüzü aşağıdaki gibi görünüyor demiş. Bu yan yüzü bu arada, hani nasıl demiştik? Burası yan yüzü, evet burası yan yüzüymüş ve burası da e, tabanıymış, tamam. Diyor ki Buna göre aşağıdaki hangisi bu dik koninin kapalı halinin üstten görünümüdür? Üstten baktığımız zaman koniye bir kere tabanını falan görmeyiz. Sadece buradan gör-, görürüz. Tabanını falan görmeyiz. Dolayısıyla e, bir kere ben üstten baktığım zaman şurası beyaz çizgi ise burası beyaz çizgi ise ben bir yuvarlak beyaz göreceğim. Bu tam kapandığı zaman böyle etrafı, burası beyazsa böyle tam kapandığı zaman etrafında bir beyaz göreceğim. Bu kesin, bu kesin, bu kesin. O zaman bunu eledim. Burada beyaz yok mesela, şurasını göremiyorum burada. Çünkü her tarafı renkli olmuş. Burada da çok dikkat edelim. Üst tarafta bir yeşil bir mor var. Morun altında yeşil var. Yeşilin altında mor var. Yani aslında biz burada baktığımız zaman yeşil ve moru bir tarafı yeşil bir tarafı mor göreceğiz. Tamam, bir tarafı yeşil bir tarafı mor. Bir tarafı yeşil bir tarafı mor. Aa, burası sadece mor demiş. O zaman burasının hepsi mor değil ki yukarısı. Dolayısıyla ben yukarıdan baktığım zaman şurasını görürüm ve ilk başta burası bana yakın olur. Ve burasını gördüğüm zaman da aynı renk görme ihtimalim yok. Bunu da eledim o zaman. Tamam, bir yeşil bir mavi. Yeşilin altında mor olmalı. Ha, morun altında yeşil olmalı. O zaman morun altında mor yok. Morun, yeşilin altında mor var. Dolayısıyla cevabımızın A seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. En altta da zaten beyaz olduğunu söyleyebiliriz. Ve hadi bakalım o zaman ödüllü sorumuzu yapalım, yorumlara yollayalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sundu.